Merhaba arkadaşlar, Yüzyılın Rotası Gençlik Forumu'na hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin ilk dijital gençlik forumunda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen'le birlikteyiz. Gökçe Başkanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkürler. Çok güzel sorularımız var ama öncesinde Gökçe Gökçen kimdir? Sizi bir tanıyabilir miyiz başkanım?
Tabii ki. Ben Galatasaray Lisesi'nde, Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okudum. Bunun ardından Bilgi Üniversitesi'nde İnsan Hakları alanında yüksek lisans yaptım. Şu anda da Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kamu hukuku alanında doktoramı sürdürüyorum. Marmara Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde Anayasa Hukuku Kürsüsü'nde araştırma görevlisiyim. Ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. 2018 yılından bugüne parti meclis üyesiyim aynı zamanda.
Maşallah. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz Gökçe Başkanım. Gayet güzel, dolu dolu bir CV dinledik akıcı bir şekilde. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, öncelikle sorulara geçmeden önce Türkiye'nin ilk dijital gençlik forumundayız. Ve bu forumu düzenleyen de Samsun Atakum Belediyesi, bir Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi. Öncelikle bu konuyla alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii öncelikle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Gençlerin şu an Türkiye'de yaşadığı sorunlar aslında say say bitmez. Eğitim sorunlarımız var, istihdam alanında, güvencesizlik alanında sorunlarımız var ve özgürlük sorunumuz var. Bu özgürlük başlığı altında da yaşadığımız en büyük sorunlardan biri de dijital iletişim ve sosyal medyada yaşanan sansür. Ve bununla birlikte de sosyal medyadaki sansürün, basındaki sansürün bize etkisi de siyasete katılmamıza yönelik bir engel de olmuş oluyor aynı zamanda. Bu kapsamda dijital bir gençlik forumunu düzenlemek 19 Mayıs gibi anlamlı bir günde hakikaten çok önemli ve kıymetli bir çalışma. Bu yüzden ben Atakum Belediyesi'ne ve sizlere, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum sizleri.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Başkanım, sorularımıza yavaş yavaş başlayacak olursak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik politikalarıyla alakalı özellikle sizin döneminizde geliştirdiğiniz projelerden biraz bahsedebilir miyiz? Genç örgütlenme modellerinden veyahut da tabii ki pandemi süreci devam ediyor ama özellikle pandemi sürecinin gençler üzerindeki etkisi ve genç siyasetçiler üzerindeki etkisiyle alakalı düşünceleriniz nelerdir acaba?
Pandemi hepimiz için çok zorlayıcı oldu. Tabii bizim için öngörülebilir bir süreç değildi. Bir yandan sağlığımızı korumaya çalışıyoruz ama bir yandan da yalnızca evlerde kalarak, özellikle de toplumun önemli bir kesimi evde kalma özgürlüğüne ve lüksüne sahip değilken evde kalıp hiçbir şey yapmadan devam etmemiz bizim için mümkün değil. O yüzden yeni yollar bulmamız gerekiyor. Biz bu yüzden bu dönemde özellikle birçok çalışmamızı online olarak gerçekleştirdik. Ama bu yalnızca yayın yapmak veya yalnızca ikili üçlü sohbetler olması ya da kalıcı olmayan çalışmalar anlamına gelmesin dedik. Bu yüzden de normalde fiziken yapmayı hayal ettiğimiz çalıştayları online ortamda yapmaya başladık. En son projemiz Hep Birlikte projesi. Buna gelene kadar aslında bunu ortaya çıkarana kadar biz yüzlerce gençle bir araya geldik. Ağustos ayında bu görevlendirme gerçekleşmişti bizim alanımızda ve Ağustos ayından Hep Birlikte projesinin başlangıcına kadar hem gençlik alanında çalışan sivil toplum örgütlerle hem siyasetle ilgilenen ve Cumhuriyet Halk Partili olan ya da olmayan gençlerle öncelikle fikirlerini konuştuk ve Türkiye'nin sorunları neler, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne yapabiliriz ve iktidardan beklentilerimiz. Yalnızca bugünkü iktidar değil, yarın öbür gün iktidara gelebilecek olan partiler ya da iktidara aday olan partiler ne yapmalı? Yani kısacası gençler siyasetten hangi sorunları çözmelerini bekliyor ve nasıl çözmelerini bekliyor diye konuştuk. Bu konuştuğumuz, görüştüğümüz, birebir görüştüğümüz arkadaşlarımızın sayısı 800'ü aştı ve bunun sonucunda artık biz bazı konularda özel çalışmalar yapmamız gerektiğine karar verdik. Özellikle pandemi döneminde deyince tabii ki işsizlik sorunu çok daha artmış durumda. Alım gücümüz çok daha düşmüş durumda. Ekonomik kriz artık bir ekonomik buhrana dönüşmüş durumda ve bundan gençler özellikle çok etkileniyor. Ama aynı zamanda pandemi deyince eğitim alanındaki sorunları söylemeden de olmaz. Üniversitelerde ve liselerde eğitime erişim oranı çok düşmüş durumda. Kişiler, gençler, çocuklar artık ailelerinin maddi sıkıntıları yok ise okuyabilir hale gelmiş durumda. Bu çok büyük bir eşitsizlik ve var olan eşitsizlikler son derece arttı. Biz bu yüzden artık gençler, böyle milyonlarca kişiden oluşan genç topluluklar ya da halkın genç kesimi diyebiliriz. Tek bir açıdan değerlendirilmesin ya da sadece seçimde oy verecek kitleler olarak değerlendirilmesin diye Hep Birlikte isimli bir proje açıkladık. Ne yapıyoruz bu projeyle? Birincisi, biz siyasetimizi Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi gençlik politikaları olarak gençler için ürettiğimiz politikaları tam da gençlerle birlikte üretiyoruz. Ve aynı şekilde gençlerle bir araya gelerek sorunları, bu sorunları yaşayan kişilerin ağzından dinliyoruz ve çözüm önerilerini de birlikte buluyoruz. Bu kapsamda biz ilk raporumuzu dün açıkladık. 3 Mayıs Basın Özgürlüğü Günü olduğu için özellikle genç gazetecilerle yaptığımız toplantının sonuçlarını açıkladık. Burada genç gazetecilerin yaşadığı sorunların ardından başka alanlarda, başka meslek alanlarında işi olan, olmayan, okuyan, okuyamayan, eğitim alabilen ya da işte beyin göçüyle örneğin yurt dışına giden ya da gitmeyi düşünen gençler gibi birçok kategorizasyon yaptık ve her açıdan gençliğin problemlerini tek bir potada eritmeden herkesin hikayesiyle birlikte yansıtmaya gayret edeceğiz. Bunlarla birlikte tabii tematik çalışmalarımız da sürüyor. Bütün çalışmalarımızı yine gençler açısından katılımcı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Amacımız bir yandan politika üretimine katkı sunmak, bir yandan Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yapacaklarımızın rotasını çizmeye başlamak ve aynı zamanda tarihe de not düşmek. Çünkü bugün ne yaşadığımızı biz hepimiz biliyor olabiliriz ama yarına neler bıraktığımız ve neyi ne kadar ve nasıl çalıştığımızı, bugünkü gençlerin hayallerinin ne noktada olduğunu tarihe geçirmekte, arşive koymakta bizim için çok önemli. Bu yüzden bu raporlama çalışmasını çok önemsiyoruz.
Çok güzel başkanım. Bu aslında Türkiye'de çok az rastlanır bir şey. Z kuşağı biliyorsunuz yaklaşık bayağı bir oy potansiyeli olan bir kuşak oldu ve dolayısıyla bu 2023 seçimlerinde oy kullanacaklar. Onlarla alakalı ekstra bir çalışmanız var mı? Şu anda ilk defa oy kullanacaklarla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşündüğü bir proje var mı acaba?
Evet, biz ilk defa oy kullanacak gençler arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk tercihi olduğunu görüyoruz şu anki çalışmalarda. Ama tabii ki bu yetmez. Çünkü gençleri biz sadece işte oy kullanacak kişiler olarak görmüyoruz. Bu yüzden de Z kuşağı dediğimizde genellikle yine Z kuşağı şöyledir, Z kuşağı böyledir diye çalışılıyor. Biz öncelikle Z kuşağı ile ilgili bir araştırma yaptık ve bunu Ağustos ayında yayınlamıştık. Z kuşağı neler istiyor diye sorduk aslında. Yani bu yaş gruplarına mensup kişiler neler istiyor? Ve biraz önce söylemiş olduğum başlıklar aslında buradan çıktı.
Hmm.
Sorduğumuzda Z kuşağına mensup gençler çoğunlukla işsizlik probleminden şikayet ediyorlar ki çoğunun yaşı doğrudan işe başlayacak yaş bile değil ya da örneğin 5 yıl sonra işe başlayacaklar ama daha liseye başlarken bile işsizlik korkusuyla, güvencesizlik korkusuyla ve Türkiye'de yaşamama isteğiyle hayata başlıyorlar denilebilir. Dolayısıyla işsizlik, genç işsizliğine yönelik bir ikinci yüzyıla çağrı beyannamemizde de yer alan teknoloji liseleri, iş garantili ve bütün organize sanayi bölgelerinde olacak teknoloji liseleri projemiz var. Buradan mezun olan öğrenciler organize sanayilerde iş bulabilecekler veya üniversitede kendi alanlarında çalışmak istiyorlarsa o zaman puan avantajına sahip olacaklar üniversite bölümleri için. Bunun dışında tabii işsizlik meselesinin çözülebilmesi için aynı zamanda vizyonlu bir iktidar gerekiyor ve insan haklarına, hukuka uyan, hukukun üstünlüğünün hakim olduğu bir düzen gerekiyor. Aslında bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaptığımız birçok çalışma hem ifade özgürlüğünün Türkiye'de sağlanmasına dair hem hukukun artık Türkiye'de işler olmasına dair güçlendirilmiş demokratik bir parlamenter sistem üzerine çalışıyoruz. Bu Aynı zamanda yatırımcıların Türkiye'den kaçmamasını da getirecek ve çağa uygun vizyonlu bir yönetimle de mesela biz genç girişimcilerle de bir araya geldik. Çünkü bütün istihdamı örneğin eğitim ve sağlık alanında elbette ki atamaların hepsi yapılacak, beklenen atamaların hepsi yapılacak. Bunlar kamu hizmeti oldukları için ve temel ihtiyaç oldukları için. Ama özel sektörde de yaratılabilecek istihdamın da önüne geçildiğini görüyoruz şu anda şu iktidarda. Bu yüzden vizyonlu bir yönetimle, hukukun üstünlüğüyle yatırımcıyı da Türkiye'den kaçırmayacak bir hukukun egemen olduğu bir sisteme ihtiyaç var. Bununla birlikte eğitim alanında da çalışıyoruz. Genç liseliler çalıştayımızı da yaptık aslında ama biraz daha sürdüreceğiz. Birkaç liseli grupla daha bir araya geleceğiz ve onların da sorunlarını ayrıntılı bir şekilde raporlayıp yakında açıklayacağız.
Çok iyi başkanım. Bu arada bizim platformumuzda da çok fazla girişimci var. Sizi şu anda izliyor olacaklardır. Size birebir toplantı daveti gönderebilirler. Kendileriyle 5 dakikalık birebir bir toplantı gerçekleştirip onların startuplarını dinleme şansı bulabilirsiniz bu arada. Onu da hatırlatmış olalım. Peki başkanım, bu arada gençlerden bahsederken Twitch yayıncısı Jahrein var biliyorsunuz. Ahmet Sonuç bağımsız milletvekili adaylığını açıkladı ve bu devamı gelecek bir süreç gibi gözüküyor. Birçok kişi ya olur mu öyle, acaba ben de mi yapsam gibi şeylerle karşılaşıyoruz. İzliyoruz onları. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Seste bir problem oldu ama şu an düzeldi sanıyorum.
Tekrar tekrar söyleyeyim başkanım.
Ama yok, anladım.
Anladım.
Yani tabii ki gençlerin siyasete girmesi çok olumlu bir şey. Yani bu sadece şu anki siyasi partiler içinde değil. Bağımsız olabilir veya bizim partimiz olmayabilir, olabilir. Bütün gençlerin siyasete girmeleri ve gençlerin siyasetten beklentilerini bizzat siyasetin içinde olarak söylemeleri benim için açıkçası çok kıymetli bir şey. Ama bir yandan da bunun tek seferle kalmayıp da yani çünkü bazı ülkelerde örnekleri oldu. Biraz da protest tavırlarla gençlerin veya komedyenlerin ya da işte hani sistem karşıtlarının aslında yani şu anki sisteme eleştirel yaklaşanların diyelim daha geniş anlamıyla girdiklerini ve bundan sonra da çok bunların devam etmediğini de görüyoruz veya başka aslında ilk başta amaçlanmayan politikalara döndüğünü de görebiliyoruz. O yüzden hani bu örgütlenme anlayışında da sorun çözmeye yönelik her zaman aslında şu anki siyasetten beklediğimiz demokrasiyi, insan haklarını savunan, aynı zamanda yeni çağa uygun bir vizyonla katılımcı, şeffaf bir siyaset için yapılan, aslında böyle bir amaçla yapılan bütün siyasi girişimlere tabii ki demokrasi açısından destek olmak da hepimizin görevi diye düşünüyorum.
Evet. Peki başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kişilerle alakalı bir çalışması olacak mı? Fenomenler ve kendilerini işte bağımsız milletvekili adayı şeklinde açıklayanlarla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi bir girişimde bulunacak mı? Yani kendi işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday ol şeklinde bir teklif gidecek mi bu insanlara?
Şu ana kadar bize öyle bir talep gelmedi. Tabii böyle şeyleri hani ihtimaller üzerinden konuşmak çok doğru olmayabilir.
Evet.
O yüzden öyle bir talep gelirse o zaman düşünür. Ama zaten partilerden milletvekili adaylığı için başvuru koşulları bellidir ve başvurmak isteyen herkese kapımız elbette ki açıktır.
Peki başkanım, şimdi sizin hikayenize tekrar geri dönecek olursak, Cumhuriyet Halk Partisi'nde hep hani şöyle bir dedikodu var ya, gençlerin önü kapatılıyor, gençlere imkan verilmiyor vesaire. Siz çok genç birisiniz ve şu anda genel başkan yardımcısınız. Bu süreç nasıl işledi ve hani sizin önünüz kesildi mi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, onu sorayım.
Yani zorluk yaşamadım desem yalan olur. Elbette sadece gençler de değil, birçok kişi, kadınlar siyasette girerken veya görevlerini sürdürürken ya da yeni görevlere talip olurken çeşitli zorluklar yaşıyorlar. Ama ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle gençlik kollarının ve gençlik kollarından gelen kişilerin daha, yani örgütün nasıl işlediğini ve bu hani parti örgütlerinden, tabandan gelen mücadelenin içinde olan birçok isminde, yani bir tanıdığımız veya tanımadığımız birçok isminde gençlerin ve kadınların daha fazla temsil edebilmesi için mücadele verdiğine çok şahit oldum. Yani bir yandan engelleyen faktörler veya işte yeni çağa uygun olmayan düşüncelere sahip kişiler varken bir yandan da gençler daha fazla olsun diye uğraşan bir kitle de var ve çok ciddi bir mücadele sonucunda 2012 yılında ve genel başkanımızın özellikle bu konudaki duyarlılığıyla bir tüzük değişikliği yapıldı partide ve %10 gençlik kotası getirildi. %10 gençlik kotası ile birlikte biz hayatımızda ilk defa genç parti meclisi üyeleri görmeye başladık. Şimdi biz bir kere parti meclisinde gençleri görünce, 6 genç girmişti. Onları görünce artık şunu görmeye başladık. Ha, o zaman bizim tek mücadelemiz gençlik kollarında alacağımız görev değil. Aynı zamanda biz partiyi de yönetebilirmişiz ve buralara da aday olabilirmişiz. Bu cesareti bize veren bir hamle oldu. Ve aradan bu 2012'den sonra 6 yıl geçti ve 2018 yılında da bu sefer benim de bizzat içinde bulunduğum bir mücadele sonucunda tüm kademelerde %20 gençlik kotası kabul edildi.
Orada gençlik kollarımızın da ciddi bir mücadelesi oldu ve genel başkanımızın da aslında çok büyük desteği oldu. O olmasaydı açıkçası kabul edilir miydi çok bilmiyorum ama %20 gençlik kotası önemliydi. Çünkü her kademede, bugün ilçelerde, illerde ve aynı zamanda genel merkezde %20 oranında genç temsilini hedefliyoruz. Bu her yerde tutmasa da artık genç yönetici görmeye partimiz ve parti örgütümüz alışmış durumda. Ama ben diğer siyasi partilerin ya da belki dışarıdan bakan kişilerin buna çok henüz bu kadar bunun farkında olmadıklarını da düşünüyorum aslında. Şu anda o geçmişten gelen gençlik kotası ve aynı zamanda gençlerin de bu edindiği ya da o yansıttığı cesareti sonucunda şu an çok genç yaşta belediye başkanlarımız da var. Hatta Türkiye'nin en genç belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partili. Aynı zamanda milletvekillerimiz arasında da şimdi bir arkadaşımız genç olarak girdi. Umuyoruz ki bir sonraki seçimlerde daha fazla genç milletvekilimiz olur. Parti meclisimizde yine genç arkadaşlarımız var. Her dönem yeni giren genç arkadaşlarımız da oluyor. İllerde ilçe başkanları arasında, örneğin ilçe başkanlarına kota olmamasına rağmen genç ilçe başkanlarımızın sayısı çok artmış durumda. Yani kısacası Cumhuriyet Halk Partisi'nin eskisinde olmadığı kadar genç ve kadın yönetici olduğu için ben hani biraz da bu kotaların ve bu mücadelenin verdiği cesaretle biraz buraya geldiğimi düşünüyorum. Ama bununla birlikte tabii sadece kotalara yaslanarak ya da işte bu hani pozitif ayrımcılıktan yararlanıp bir yandan da hani zaten hani bundan yararlanıp deyip oturmamak gerekiyor. Çünkü bize yüklenen önemli bir görev var. Biz bir konumda bulunuyorsak, bir makamda bulunuyorsak o zaman bu gençliğin verdiği mücadele sayesinde olduğu için gençliğe veya bir kadın olarak bir yerde bulunuyorsak kadınların toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklı olarak yaşadığı problemleri çözmek için ayrıca bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bu yüzden bu sorumlulukla hareket edip aldığımız koltukları büyüterek başkalarına, diğer arkadaşlarımıza teslim etme gibi bir sorumluluğumuz var. Ben de bu şekilde çalışmaya çalışıyorum. Önceki dönemde 26 yaşındayken ben insan haklarından sorumlu genel başkan yardımcısı olarak görevlendirildim ve bu ilkti bizim için. 26 yaşta şimdi ben bile şu an 29 yaşındayım. Dönüp baktığım zaman 26 ne kadar gençmiş diye düşünüyorum. Umuyorum ki bundan sonra 26 değil 23-20 yaşında çok daha genç yöneticilerimiz olur. Ben de zaten gençliğin temsil edilmesi için elimden gelenin hep fazlasını yapmaya çalışıyorum.
Başkanım hala çok gençsiniz. Bu arada vaktimizin de sonuna gelirken en son şöyle bağlayalım diye düşünüyorum. Gençlere bir çağrı yapabilir miyiz başkanım? Cumhuriyet Halk Partisi'ne neden gelmeliler? Neden Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmalılar? Sizin ağzınızdan duymak isteyeceklerini düşünüyorum.
Gençlere benim ilk çağrım örgütlenmeleri. Çünkü yalnızca ya birileri bizimle ilgili bazı kararlar alıyor. Bu siyasetin aslında bütün hayatın her tarafına dair kararlar aldığı ve hayatımızı çok etkilediği artık çok bariz bir şekilde ortada. Bu yüzden bu kararlarda eleştirdiğimiz şeyler varsa o zaman mutlaka siyasetin bir noktasına katılarak, örgütlenerek sesimizi toplu olarak çıkarmak zorundayız. Çünkü biz tek başımıza yüzlerce, binlerce, hatta yüz binlerce kişi olarak aynı şeyi söyleyebiliriz ama örgütlenmediğimiz sürece bu sesin duyulma ihtimali çok çok düşük. Bu yüzden siyasi partilere, kendilerine yakın olarak gördükleri siyasi partilere katılmalarını mutlaka ve mutlaka öneriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi özelinde de siz gençlerin işsizlik, eğitim ve özgürlük problemini çözmek istiyorsanız, bunun çözülmesini istiyorsanız ve bu konuda da bir şeyler yapmak istiyorsanız, aynı zamanda Türkiye'de eşitsizliklerden rahatsızsanız, bu kadar yoksullaşmanın artmasından, çocukların yatağa hala aç giriyor olmasından rahatsızsanız, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapabilirsiniz. Türkiye'nin laiklikten uzaklaştığını, özgürlükten uzaklaştığını düşünüyorsanız, o zaman buna karşı mücadele için Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapabilirsiniz. Ve aynı şekilde gençlerin ve kadınların siyaset yapabildiği ama yalnızca siyaset yaptığı değil, etkin konumlarda bulunduğu veya bulunması için bir mücadele verilen bir ortamın parçası olmak istiyorsanız, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizi bekliyoruz ve hatta size çok ihtiyacımız var. Lütfen bize katılın ve birlikte siyaset yapalım ve Türkiye'yi çok daha iyi bir hale getirelim diyorum. 19 Mayıs bayramımız
Başkanım, <laughs> ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Katıldığınız, şeref verdiniz. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız, Gençlik Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gökçe Gökçen'le röportajımız vardı. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sayın Genel Başkan Yardımcımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun diyoruz.